Revize Adam'dan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Ben Ali. Grafik tasarım eğitimlerimizin bu bölümünde konuğumuz yine Canva. Bu bölümde Canva'ya dışarıdan yani bilgisayarımızdan nasıl font ekleriz bunu anlatmaya çalışacağım. Başlamadan önce burada anlatacağım özellik sadece Canva Pro kullanıcılarına açık olan bir özellik. Bunun da altını çizmiş olalım. Şimdi gelelim font yüklemeye. Biliyorsunuz ki Canva içerisinde zaten geniş bir font kütüphanesi mevcut. Ancak bazen kendi fontlarımızı veya markanın özel fontlarını tasarımımız içerisinde kullanmamız gerekiyor. Bunun için dışarıdan font yükleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu işlem için iki tane temel yöntemimiz var. Birincisi hemen sol taraftaki marka merkezi üzerinden veya doğrudan font seçtiğimiz yerden bu yükleme işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Buradan marka merkezine bir kere tıklıyorum ve marka kitine bir kere tıklıyorum. Marka kitinden kısaca bahsedecek olursam, herhangi bir markanın özel tasarımlarını yapıyorsanız bu markanın kendisine has renkleri, yazı tipleri veya logoları oluyor. Bunları sürekli elimizin altında hazır tutabilmek için marka kitlerini kullanabiliyoruz. İşte birinci yöntemimizde buradaki marka kiti içerisinden yazı tipimizi yükleyeceğiz. Hemen buradaki yazı tipleri kısmından yeni ekleye bir kere tıklıyorum. Buradan yazı tipi yükle ikonuna bir kere tıkladıktan sonra burada zaten daha önceden benim yüklemiş olduğum yazı stilini görüyorsunuz. Buradan yeni ekleye bir kere tıklıyorum. Buradan ikinci fontumu bilgisayarımdan seçiyorum. Aç dedikten sonra Canva bana bu şekilde bir uyarı veriyor. Diyor ki burada kullandığım fontun sorumluluğu tamamen bana ait. Canva ile bir ilgisi yok. Evet, yükle diyorum arkadaşlar. Yükleme işlemi bittikten sonra marka kiti içerisine gördüğünüz gibi fontumuz yüklenmiş oldu. Dilediğimiz gibi tasarımımızda kullanabiliyoruz. Şimdi ikinci yöntemden bahsedeyim. Hemen buradaki soldaki artı ikonuna bir kere tıklıyorum. Buradan herhangi bir tasarım ebatını seçiyorum. Örneğin Instagram gönderisi kare. Seçtikten sonra sol taraftan metin yazan yere tıklıyorum ve buraya bir tane başlık ekliyorum. Başlığımızın ismi de tabii ki Revize Adam olsun. Metnimizi yazdıktan sonra hemen yukarıdaki kontrol yerinden, kontrol çubuğundan font seçtiğimiz yere geliyorum ve burada en altta yazı tipi yükle diye bir ikonumuz mevcut. Buna bir kere tıkladıktan sonra yine bilgisayarıma indirdiğim fontumu buradan seçiyorum. Aç diyorum. Yine aynı uyarıyı onayladıktan sonra fontum Canva üzerine yükleniyor. Biliyorsunuz ki Canva bulut sistemi üzerinde çalışan bir uygulama. O yüzden dilediğimiz her yerde artık bu fonta ulaşabileceğiz. Şimdi burada yüklemiş olduğum yazı stillerini görebiliyorum. Buradan dilediğim birisine tıklayarak istediğim gibi tasarımımda bunları kullanabiliyorum.
Grafik tasarımla ilgili ipuçları verdiğimiz serimizin bu bölümünde Canva'ya nasıl font yüklenir bunu anlatmaya çalıştım. Sizin de merak ettiğiniz konular varsa Adobe Illustrator, Adobe Photoshop, Canva veya diğerleri hakkında dilimizin döndüğünce sizlere yanıt vermeye çalışacağız. Bir başka içeriğimizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.